Çekinecek bir şey yok. Yani bilsinler de ayaklarını denk alsınlar. De. Canım sen Neriman'ın yanına geçersin değil mi? Neriman, senin için sorun olmaz herhalde değil mi? Kankiton sevgilisinden ayırmak istemezsin herhalde.
İstemem tabii. İster miyim hiç? Buyursun geçsin.
Hadi o zaman. Canım çantayı alabilir miyim bu arada? Sağ ol. Nereye gidiyorsun?
Neriman'a bir şey soracağım.
Ne soracaksın ki?
Ailevi şeyler Gamze.
İyi, sor.
Ne haber?
İyi. Asıl senden ne haber?
Ben de iyiyim.
Hayırlı olsun bu arada. Pek yakışmışsınız.
Sana bir şey soracaktım da ben.
Çabuk olursan ama. İşim var da biraz.
Ne işin var?
Ödevimi bitireceğim.
İyi de ödevini bitirmeden gelmezsin ki sen hiç.
İnsanlar değişebiliyorlarmış demek ki. Bir anda hiç yapmayacakları şeyleri yapabiliyorlarmış.
Ablamı soracaktım ben sana. Nasıl, iyi mi o?
Onu ayaklarından tavana astık, kırbaçlıyoruz. Ama dayanıklı kızmış. İyi sayılır yani.
Neriman yapma böyle ama ya. Ciddi bir şey sordum.
Ablan iyi. Gayet iyi, merak etme. Oldu mu şimdi? Tamam mı?
Ege, ben tost söyleyeceğim. İstiyor musun?
Hayır.
Benimki çift kaşarlı olsun. Ege'ninki de karışık. Hadi koş.
Hadi. Bekletme sen kız arkadaşını.
Saçların çok güzel aşkım ya. Bayağı Brad Pitt'in kuzeni gibi duruyorsun. Ceketini şöyle al.
Bunlar ne iş?
Çıkmaya başladılar. Ne alakaysa artık.